Merhaba arkadaşlar, FM Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Manchester United eski günlerine geri dönüyor kariyerine devam edeceğiz. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ligde de Şampiyonlar Ligi'nde de yolumuza devam ediyoruz. Hedeflerimiz iki tarafta da şampiyonluk yaşamak. Ligde biraz geriye düşmüştük ama böyle toparlama aşamasındayız. Bakalım bu bölümde zirveye yerleşebilecek miyiz veya daha başarılı bir hale gelebilecek miyiz? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Şöyle başlayalım bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, yayına başladık. Önümüzdeki maç Brentford'la evimizde olacak lig maçı. Şöyle baktığımda bir maç eksiğimiz var. Gerçi yani Arsenal çok artık rakip değil bu tarafta. Bir maç eksiğimiz var. Şu an 4 puanlık bir fark var. Kazandığımız takdirde City'nin önüne geçiyor muyuz bilmiyorum ama zirveyle 1 puanlık bir fark kalıyor. Onu da kapatabileceğimizi düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde Inter'le eşleştik. Son 16 birinci ayak maçını oynayacağız bu bölümde. Bir de deplasmanda Everton'la oynayacağız. Bakalım neler olacak. Brentford maçıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, Brentford'la oynayacağız evimizde lig maçı. Şöyle direkt taktiğe gidelim. Bizden sonra da City'nin maçı varmış. Baktığımızda evimizde hücum taktiğiyle oynayacağız. Orada bir problem yok. Schlotterbeck ne söz vermişiz? Forma sözü vermişiz. Başka söz verdiğimiz, tamam, Kayode de oynar. Şöyle Schlotterbeck'i alalım. Kilman yedeğe gelsin. Onun dışında Pedro Porro da Oliveira'nın yerine gelsin. Kvara, Osimhen, Baldanzi. Okey, orada bir sıkıntı yok. Şu an benim Tielemans. Böyle çıkabiliriz ya. Çok da ekstra uğraşmayalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ve maça başladık arkadaşlar. Brentford karşısında evimizde oynuyoruz. Lig maçı. Kazanmamız gereken bir maç tabii ki. Zorlu da bir maç olabilir. Kvara sol kanattan geliyoruz. İçeriye çıkardı. Osimhen topu ağlara gönderdi. Maçın başında hemen öne geçiyoruz. Yani gol bulamasak, böyle maçın başlarında gol bulamasak biraz sıkıntıya düşebilirdik. Yani üçlü defanslar, hatta bu beşli de değil, onlu defans gibi bir şey sıkıntı yaratabiliyorlar. Ama öne geçmemiz iyi oldu. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım goller gelecek mi? Uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Tam çıkart, daha doğrusu oyun kurmaya çalışıyorlar ama önde baskımız var. Raya, Casale, Berk'le oynadı. Araya giremedik bir türlü. Uzun oynadılar. Todibo indirdi ve Tchouaméni ilerliyor şimdi. Osimhen'e iyi pas. Orada güzel paslaşmalar. Osimhen topu ağlara gönderdi. 2-0 yakalıyoruz arkadaşlar. Baldanzi'nin asistinde Osimhen'in golü. Orada bir Kvara, Osimhen bir üçlü bir paslaşma oldu o tarafta. Güzel bir ataktı. Güzel de bir gol oldu. Kayode aldı topu. Todibo. Tekrar Kayode. Sağ kanattan geliyor. İçeriye kıvrıldı. Tchouaméni çok iyi pas. Baldanzi 3-0. 3-0 Baldanzi topu ağlara gönderdi. Yani 15 dakikada 3 gol gerçekten Çok iyi oldu bizim için. Çok iyi başladık. Arda Güler arka direğe ortası. Tchouaméni girmedi. Tamamlayamadık. Tekrar Arda'da top. İçeriye çıkardı. Todibo. Todibo geriye döndü. Kayode ve atak sona eriyor. İlk 20 dakikayı geride bıraktık. 8 şut 4 isabetle oynuyoruz. 3 gol. Gayet güzel bir maç çıkartıyoruz. Yani iyi oldu böyle bir başlangıç. Güzel oldu. Brentford biraz sıkıntılı bir takım. Yarmoluk, Casale, Ayer, Disasi ile oynadı. Solda Smith, Samuel Smith topu aldı. İçeriye çıkarıyor. Todibo'da kaldı top. Bir kontra fırsatı yakalıyoruz. Baldanzi ile çıkıyoruz. Sağ kanattan geliyordu. Tchouaméni şimdi Arda Güler'e aktardı. Kvara ve Osimhen topu ağlara gönderdi ama offside olma ihtimali yüksek. Bakalım karar ne çıkacak. İlk yarıda da son anlara doğru geliyoruz. İnceleme yapılıyor. Maalesef gol iptal edildi. Tekrar skor 3-0. İlk yarıda son 5 dakikaya giriyoruz. Tehlikeli bir noktadan free kick kullanacağız. Arda Güler topun başında. Haydi Arda. Arda Raya kurtarıyor. Yani kaleciyi kontrpiyede bırakan bir pozisyonda ama Raya güzel çıkardı topu. Kvara arka direğe ortası. Tchouaméni üstten dışarıya gitti top. 4 dakika uzatma. Yani ilk yarıda nasıl 4 dakika uzatma oldu ki ya? Enteresan. 3-0'lık üstünlükle ilk yarıyı bitirdik. Şöyle yapalım. Direkt ikinci yarıya başlıyorum. Herhangi bir değişiklik yapmadan. İkinci yarıya başladık. 13 şut 5 isabetle oynuyoruz. Brentford 3'te 2 ile oynuyor. 3-0 üstünlüğümüz var. Free kick kullanacaklar. Ivan Toney topun başında direkt kaleye ve top direkten döndü. Kontraya çıkar mıyız? Baldanzi tehlikeli bir atak olabilir. Baldanzi ceza sahasına girdi ama kaptırdı topu. Şimdi Damsgaard'la onlar bir kontra peşinde. Girdik araya tekrar ve atak bu şekilde sonlanıyor. Son yarım saat maçta şöyle birkaç değişiklik yapalım. Pedro'yu alalım. Onun dışında Oliveira yoktu. Tielemans yerine Gilmour'u alalım. Arda yerine Wirtz'i alalım. Böyle 3 değişiklik yapmış olalım. Dakika 65, skor 3-0. Maçın başında attığımız gollerle üstünlüğümüzü koruyoruz. Baldanzi'yi değiştirelim. Calo'yu alalım. Carmona. Şade'ye doğru bir top. Gilmour girdi araya. Enrique. Gilmour. Tchouaméni. Tchouaméni geliyor. Verdi pasını Kvara. Kvara. Kvara girmedi. Girmedi top. Enrique indirdi. Tchouaméni atak sürecek. Baldanzi iyi aldı topu önüne. İyi de vurdu. Ama az farkla yandan dışarıya çıkıyor top. Şimdi bir oyuncu değişikliği oldu ve korner kullanamadık. Tchouaméni de yorgun. Onu da değiştirelim. Gardner'ı alalım.
Casale. Sağda Carmona. Şade. Enrique girdi araya. Kontra fırsatı yani çok da yakalayamadık. Zaten geride 5-10 kişi bekliyorlar. Kvara iyi aldı topu önüne. İyi bir vuruş gelmedi maalesef Kvara'dan. Maçta son 10 dakikanın içindeyiz. Yani şu Osimhen'in bir gol daha atmasını istiyorum aslında. Bir hat-trick yapsın en azından ama bakalım becerebilecek mi? Garner, Jalo. Jalo sağ kanattan geldi. Verdi pasını Gilmour direkten döndü. Korner mi? Out tabii ki. Golü bulamadık. 5 dakika uzatma var maçta. Bir pozisyon daha olur mu diye bakıyorum. Ve olmuyor. 3-0'lık galibiyetle Brentford maçından ayrılıyoruz. Ligde de zirveyle puan farkını 1'e indiriyoruz. Evet arkadaşlar, Inter'le oynayacağız deplasmanda. Şampiyonlar Ligi maçı. Şöyle taktiğe geliyoruz. Temkinli taktikle oynayacağız. Burada Osimhen yorgun mu? Hayırdır? Bir işaret var ama. Yani dinlenmeye ihtiyacı varmış. Bakacağız. Bakarız. Belki dinlendiririz. Ama yani bu maç olmayabilir. Belki bir sonraki maç. Şöyle Calo'yu alalım. Oliveira'yı alalım. Upamecano'yu alalım. Şöyle yedek kaleciyi değiştirelim. Onun dışında tabii ki Arda olmayacak burada. Şöyle yapalım. Garner diyelim. Yani Garner mı önde olsun, Tchouaméni mi önde olsun? Tchouaméni daha fizikli. Bence Tchouaméni önde olsun. Garner daha geride olsun. Tielemans kalsın. Kvara, Osimhen, Calo işi çözmeleri lazım. Şunları kanat forvet hücum yapalım. Kanat forvet hücum. Bunlar böyle. Şunları belki standart bek yapabilirim. Ama kalsın. Önemli değil. Yani bu şekilde bir çıkalım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Beraber göreceğiz arkadaşlar. Ve maça başladık arkadaşlar. Inter karşısında deplasmanda oynuyoruz. Şampiyonlar Ligi son 16 maçı. Bakalım kazanabilecek miyiz? Galibiyet için çıkıyoruz. Ama kolay olmayacak. Kayode taç atışını kullandı. Tekrar Kayode. Ortası. Osimhen. Osimhen topu ağlara gönderdi. Hocam bir şey yok hocam. Offside offside bir şey yok. Düpdüz gol bence. İnceleme yapılıyor. Gol geçerli. 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Inter deplasmanında 1-0 öne geçiyoruz. Gerçekten önemli bir gol. Free kick kullanacak. Hakan topun başında. Hakan direkt kaleye. Courtois çıkarıyor. Uzaklaştırıyoruz. Uzaklaştırıyoruz. Sorun yok. 1-0 öndeyiz. Yani Inter biraz böyle oyunu ele almaya çalışıyor. Biz zaten aslında kontralarla çıkmak istiyoruz. O yüzden aslında bizim için çok bir sıkıntı yok. Yani şu şut sayıları arttığı sürece bizim için olumlu. Dumfries taç atışını kullandı. Szoboszlai. Yani bir önünü kapatsanız şunun. Bir önünü kapatsanız.
Allah'tan istediği gibi vuramadı. İlk yarıda son 5 dakikanın içindeyiz. 1-0'lık üstünlüğümüz var. Ve devre arasına girdik. Şöyle yapalım. Birilerini değiştirelim mi? Sanki bir iki kişi değiştirsek olur gibi. Osimhen kalsın. Defansı da çok değiştirmek istemiyorum aslında. Pedro'yu alayım. Gerçi Kayode'de asisti yapan oyuncuydu. O da kalsın. Calo pek iyi gözükmüyor. Fatih'i belki onun yerine alabilirim. Vahi sağ ayaklıydı. Sol ayaklı olsa onu alırdım da. Yani Calo yerine Fatih'i alırsam belki faydası olabilir. Bir de Tielemans ne durumda? 6.70. Orada acaba Wirtz oynar mı? Hadi bir Wirtz'i alayım oraya. Belki bir hareket getirir. Bakalım, bu şekilde devam edelim. İki değişiklikle ikinci yarıya başlıyoruz. 1-0'lık üstünlüğümüz var. Bakalım skoru koruyabilecek miyiz? Henrique korneri kullandı. Todibo vuramadı. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar ama hatamız sürecek. Schlotterbeck, Henrique, Kvara, Kvara, ah be Kvara, ah be Kvara. Şöyle konsantrasyonu arttıralım. Son yarım saatin içine girmek üzereyiz. Yani zaman geçirmeyi arttıralım. Tempoyu düşürelim. Tempo düşük olsun. Gerçi yüksek de olabilir aslında da. Dur bakalım. Geniş oynayalım iyice. Şöyle birer değişiklik de yapabiliriz gibi artık. Vahi'yi alayım buraya. Maçta son 20 dakikanın içindeyiz. Korner kullanılıyor. Yani inşallah bir kontra fırsatı çıkar. Di Marco, Martinez topu ağlara gönderdi ama offside olabilir. Bana offside gibi geldi. Bakalım karar ne çıkacak. Ve maalesef gol geçerli. Kayode taç atışı kullanıyor. Fatih. Sağ kanattan geldi Fatih. Ortasını açtı. Vahi orada. Zıplamadı topu ama almayı bildi topu. Hala top Vahi'de. Tchouaméni. Sağda Kayode. Güzel bir orta gelir mi? Kayode ortası içeriye. Osimhen vuramadı ama müdahale var. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. İnceleme yapılacak. Bakalım, penaltı verildi. Penaltıyı Osimhen kullanacak tabii ki. Haydi Osimhen. Yaz bunu. Yaz bunu. Bravo. 2-1. 2-1 yaptık. Oyun başlasın. Bir değişiklik daha yapacağım. Şunu bence pozitif yapayım.
Şöyle vakit geçirmeyi arttırayım. Ama burada Garner mı, Tchouaméni mi? Tchouaméni daha iyi oynuyor gözüküyor. Garner'ı değiştirelim. Kimi alalım? Arda'yı alacağız. Gerçi Gilmour'u alayım Garner yerine. Şöyle Wirtz'i önde oynatalım. Bunun dışında başka bir değişiklik yapmayalım. Sonra yaparız bir değişiklik. Bu şekilde sonra belki Pedro olabilir veya Oliveira'yı alabiliriz. Bakalım. Öyle devam. Son 15 dakikanın içindeyiz. 2-1'lik üstünlüğümüz var. Konsantrasyonu arttıralım. Enrique yerine Oliveira'yı alalım. Son 5 dakika maçta. Şut açısından dengeli bir maç. Artı 5 oynanıyor. Ve maç bitti. 2-1'lik galibiyetle Inter deplasmanından ayrılıyoruz. Önemli bir avantaj yakalıyoruz. Evet arkadaşlar, Everton'la oynayacağız deplasmanda. Maalesef Chelsea maçını kazanmış. Ama City bir önceki maç puan kaybetmişti. Eğer kazanırsak en azından ikinciliğe yerleşmiş olacağız. Deplasmanda oynuyoruz. Everton karşısında oynayacağız daha doğrusu. Yine temkinli taktikle çıkacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Şöyle oyuncuları değiştirdim. Fatih'i alayım bu tarafa. Yani burada kanat forvet oynasınlar ya. Sorun yok. Yani Arda olmaz da. Wirtz de zaten sağ ayaklı herhalde. Yani şu Fatih yerine başka birini alabilir miyim diye baktım da pek alamıyorum. Vahi yerine Osimhen'i alayım. Osimhen yorgun gözüküyor. Biraz dinlensin. Garner, Tchouaméni, Tielemans güzel. Orada devam edebilirler. Onun dışında söz verdiğimiz ettiğimiz kimse yok. Şunu yedeğe alalım. Yani Oliveira ile belki başlayabilirim ama Enrique oynasın bakalım. Pedro, Kilman. Tamam, bu şekilde çıkalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ve maça başladık arkadaşlar. Everton karşısında deplasmanda oynuyoruz. Lig maçı kazanmak istiyoruz. Arayı kapatmak istiyoruz. Nikolenko, Elif Elmas. Araya giremedik. Suslov, Madueke, Nikolenko. Sol kanatta Onana ile oynadı. Şimdi giriyoruz araya. Vahi. Vahi maalesef kaptırdı. Kvara iyi girmişti araya ama kontra yakalayamadık. Godfrey, Onana, solda Mikolenko ortasını açtı. Levin topu ağlara gönderdi maalesef. Pek istediğimiz gibi bir başlangıç olmadı. Böyle daha çok çabalayın diyelim.
Free kick kullanılacak. Madueke topun başında. Direkt kaleye bir şut. Korner. Şöyle hücum taktiğine geçiyorum. Hatta şunu düzenleyelim. Şimdilik Tielemans biraz önde oynasın. Sonra bakarız. Madueke korner kullanacak. Ortası içeriye uzaklaştırıyoruz ama kontraya çıkamadık. İlk 15 dakikayı geride bırakıyoruz. 1-0'lık. 1-0 gerideyiz. Mikolenko, Elif Elmas. Upamecano girdi araya da abicim yani. Şüşünüz ya. Böyle de gol yenmez ya. Yani bu kadar da değil ya. Tabii uzun oynayalım, geniş oynayalım. Baskıyı arttıralım. 2-0 gerideyiz. Taç atışı kullandık. Fatih ortasını açtı. Kvara vuramıyor. Sol kanatta Henrique şimdi aldı topu. Ortası içeriye. Tielemans vuramadı. Tekrar Fatih geriye çıkardı Upamecano. Garner, Garner, Garner uzaktan açtı kilidi. Pickford kurtaramıyor ve 2-1'i yakaladık. Bakalım 2-2'yi yakalayabilecek miyiz? Thorburn, Onana, Levin, Madueke aldı topu. Bir kontra yakalayabilsek güzel olacak. Aferin. Aferin Tielemans. Kvara. Kvara geliyor. Garner. Şimdi Tchouaméni. Sağda Upamecano. Upamecano içeriye çıkardı. Fatih. Fatih attı. 2-2. 2-2'yi yakaladık. Upamecano yani sağ bek gibi geldi. Hatta sağ bek mi olmuş Upamecano? Çok enteresan. Bir dakika. He, ben onu değiştirmeyi unuttum. Neyse. Güzel. Sıkıntı yok. Oyuncuyu değiştirdim. Burada kırmızı kartla biri vardı. Bunu normalde yedeğe alacaktım. Onu unutmuşum. Tamam. Sıkıntı yok. Devam. Oynasın. Güzel oynuyor. Upamecano sağ kanattan geliyor. Fatih. Tekrar Upamecano çok iyi geçti. Upamecano. Döndü, ortasını açtı. Kvara vuramıyor. Kvara. Hatamız sürecek. Garner. Fatih ve Vahi. Hocam offside mi offside yok. 3-2. Yani müthiş bir maç oluyor arkadaşlar. Bakalım karar ne çıkacak? İnceleme yapılıyor. Haydi. Kim offside? Fatih. Yapma be. Başarabilirsiniz diyorum. İlk yarıda son 15 dakikaya girdik. 3 şut, 3 isabet, 2 gol. Yani 0.3 XG'den 2 gol çıkarttık. Gayet güzel ama tabii ki öne geçmemiz de lazım. Şöyle yapalım. Çabalamaktan vazgeçmeyin dedik. Taktiğe girelim. 6.3 ne ya? Enrique 6.3.
Şöyle yapalım. Upamecano'yu buraya alalım. Pedro'yu alalım. Oliveira'yı da buraya alalım. İki beki değiştirdik. Yola devam edelim. Vahi Garner'la oynuyor. İkinci yarıya başladık. Hemen de bir pozisyon geliyor inşallah. Topu kaptırmayız. Schlotterbeck. Solda Oliveira. Kvara. İyi geçti rakibini Kvara. Kvara içeriye çıkardı. Vahi vuramıyor. Tielemans önünde kalan top. Az farkla yandan dışarıya çıktı. Pedro Porro taç atışı kullanacak. Çok iyi bir top ama Fatih iyi kontrol edemedi orada. Ben White, Suslov, Mikolenko. Ya bir müdahale ya, bir müdahale ya. Lövin, yani Lövin de orada nasıl kafa vuruyor ya? İki tane deve gibi adam var. Geliyor arada kafayı vuruyor. Brent White, Elif Elmas, Suslov. Girdi karaya, Upamecano. Yapma abicim ya, yapma ya. Miranda, al o topu. Yani gerçekten olacak iş değil ya. Şöyle yapıyoruz. Kvara sıkıntıda. Yani Garner gol attı ama şu an beni 6 atmış. Şöyle yapalım. Tielemann'ı tekrar geriye aldık. Tielemans da 6.3. Çift forvete geçelim direkt. Üçlü mü yapayım diyordum ama. Şöyle olsun. Sen şöyle gel. Sen orta yapman falan var mı? Fena değil. Sen kanat ol. Kanat forvet değil. Kanat oyuncusu. Orta ara pası. Rakibin kararsızlığına sebep olacak falan diyor. Tamam. Sen bekletmeden ceza sahasına ortala. Yani yaratıcı hücum ol. Dribbling yapma, şut çek. Tamam. Dribbling de yapabilirsin. Şimdi onun dışında Tielemans burada. Uzun oynayacağız. Yani kaleyi gördüğünde vur demeyelim hadi. Rakibe de baskı yapalım. Şimdi bunun dışında bir değişiklik daha yapar mıyım diye bakıyorum ama bir dursun bakalım. Şöyle rakibe de iyice baskımızı yapalım. Yani bu maçı çevirmemiz lazım. Yoksa şampiyonluk sıkıntıya girebilir. Mikolenko sol kanattan çok geldi. Yani keşke. Ben Mikolenko'yu burada oynuyor sanıyorum. Biraz orayı kaçırdık.
Bu şekilde ayarladık bakalım. Şöyle devam edelim. Başarabilirsiniz diyorum. 3-2 gerideyiz. 2 gol bulabiliriz. Başarabiliriz. Thorburn. Miranda. Skip. Hadi bas al şu topu ya. Heh, bu kadar. Vahi. Fatih ile oynadı. Fatih aldı topu. Fatih çok iyi top değilmiş. Tekrar kapabilir mi? Kapamadık. Suçlu. Yapma, yapma, yapma. Abicim yapma ya. Of. Yapma be abi ya. Gel ya sen oyna bakalım orada. Ne yapacağız? Wirtz'i de şöyle alalım. Arda sen de ya da Gilmour mu oynasın? Arda gelsin ya ama bakayım bir. Gilmour. Yani hızı falan bir tık daha iyi. Arda oynasın. Ofansif oyun kurucu. Yani dersek Mezeye olabilir mi ya? Olabilir. Biraz yavaş kalıyor olabilir de. Şöyle yapalım. Kaleyi gördüğünde vur diyelim. Yani ikisi de uzaktan iyi vuran oyuncular. Sen orta açacaksın. Sen de senin şutun vesaire nasıl? Fena değil aslında. Sen de ofansif oyun kurucu ol. Forvetlere gönderecek. Burada şu ikisini beslememiz lazım bir şekilde. Yani kırmızı kartta kötü oldu. Korner kullanıyoruz. Garner. Haydi çocuklar. Bir müdahale var. Hakem penaltı düdüğünü çaldı. Hadi bir penaltı alalım şurada. Penaltı verildi. Osimhen topun başına gelecek. Haydi Osimhen. Önceki maç yaptım. Bu maçta yap. Haydi Osimhen. Aferin Osimhen be. 3-3. Başarabilirsiniz diyorum. Yarım saat var daha maçın bitmesine. 10 kişiyiz ama yapabiliriz. Kazanabiliriz. Haydi çocuklar. Courtois oyunu başlatıyor. Arda aldı topu Arda. Fatih ile oynadı. Fatih bir vücut çalımı. Haydi güzel bir orta Fatih. Geriye döndü. Upamecano. Garner. Hadi Garner. Ve gol be. Ve gol be. Garner. Şimdi pozitife geçiyoruz.
Hemen de bir taktiğe geleyim. Şunu ortaya alalım. Temkinliye de belki geçebiliriz de. Şöyle yapalım. Hatta böyle yapalım. Arda'yı mı önde oynatayım? Wirtz'i mi? Arda önde oynasın. Şimdi bu böyle. Pozitif taktik dedik. Tempoyu düşürdük. Vakit geçirmeyi arttırıyoruz. İçe bindirene at. Hatta şunu boş ver. Tempoyu düşür. Kademeye dön. Dağılım koru. Tamam. Yani maçı bitirmeye çalışacağız. 20 dakika var. 4-3 öndeyiz. Upamecano taç atışını kullandı. Garner, Wirtz, terse bir top. Fatih aldı topu. Oliveira'ya aktaramadı istediği gibi. Arda girdi araya. Fatih, Oliveira, Vahi, müdahale var. Müdahale var. Vahi'ye müdahale var. Bakalım bir penaltı daha olacak mı? İnceleme yapılıyor. Ve penaltı verildi. Yine Osimhen topun başına gelmiyor. Garner topun başında. Garner topu ağlara gönderdi. Yani hat-trick yapsın diye Garner topun başına geldi. Golü attı. 5-3'ü yakaladık. Şöyle konsantrasyonu arttıralım ve şu maçı bitirelim. Yani öldük öldük dirildik gerçekten. Çok zor bir maçtı. Fatih'i kaybettik. Değişiklik yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. 9 kişi kaldık. Yani 9 kişi kaldık. 2 farkla öndeyiz. Konsantrasyonu arttıralım. 9 dakika uzatma ne hocam ya? Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Ve maç bitti. 5-3'lük galibiyetle ayrılıyoruz. Everton deplasmanından. Yani hep korktuğum bir deplasman. Brentford maçı da öyleydi. Yani korktuğum bir takım Brentford, Everton. O yüzden aslında temkinli başladık. Hani sıkıntı olmasın diye ama 2 golü yiyince biraz hücum yapmamız gerekti ve kazanmayı bildik arkadaşlar. Yani ders niteliğinde bir maç oldu bizim için. Yani 9 kişi kaldık, 10 kişi kaldık, sonra 9 kişi kaldık. Garner gerçekten iyi bir maç çıkarttı. Yani Upamecano 3 asist Upamecano. Hani adam bildiğin sağ bek ya. Adam sağ bek olarak yaratılmış yani. Hani yanlışlıkla koyduk ama adam 3 tane asist yaptı. Gerçekten müthiş bir maç oldu. Kazanmasını bildik ve yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Önümüzdeki maç Inter'le olacak. Evimizde bu kez Şampiyonlar Ligi'nde rövanş maçını oynayacağız. Çeyrek finale çıkabilmek için. Ligdeki duruma baktığımızda 1 puan farkla ikinciyiz. City'nin önüne geçmiş durumdayız. Yani önümüzdeki maçları kazanırsak hiçbir problem yaşamadan zaten Chelsea ile evimizde bir maç oynayacağız. Yani önümüzdeki bölümde lider olma olasılığımız yüksek. Inter maçında da bir sıkıntı yaşamazsak Gayet güzel bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Zaten hani biz 54 averajımız var. City'nin 50 averajı var. Hani Chelsea 37'de kalmış. Yani bizim kadar öyle gol atamıyor. Yani İlla bir yerde yine takılır. Ama tabii ki direkt rakibimizle oynayacağımız için kazanıp direkt liderliği almak istiyoruz. Sonrasında da hani Norwich, Nottingham, Newcastle buraları ezer geçeriz diye düşünüyorum. Tabii deplasman maçları. Dikkatli olmak lazım. Yani bir saçmalık yapmamamız lazım. Oradan yolumuza devam edebiliriz diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.